No fax machine.
Merhaba sevgili NoFax Machine takipçileri. Göründüğü gibi olan, gücünü milletten alan uzun adam parkelere inmişti. 8. bölümle karşınızdayız. Artık profesyonel bir NBA oyuncusuyuz. 7 kişiden gelen yoğun istek üzerine bu seriye devam etme kararı aldık. Los Angeles Clippers'a karşı oynuyoruz. Haydi maça girelim. I'm on it. Her zaman hazırım. Her zaman. Bak. Öyle bir karizma geçiyor ki oradan. Millet maçı izlemek yerine uzun adama bakıyor. Ben öyle söyleyeyim. Bakın bütün kafalar ona dönük. Haydi girelim hadi. Blake Griffin var. Biz bununla daha önce eşleşmiştik. Aklını almıştım. Öyle hatırlıyorum. Abartıyor da olabilirim. Artık koç bizden maç içinde anlık şeyler isteyebiliyor. Şunu yap, defansta şöyle davran. Biraz şöyle hücum et, gerizekalı falan gibi şeyler söyleyebiliyor kenardan. Ama biz kendi kafamıza göre oynamaya devam ediyoruz tabii ki. Haydi. Şu ana kadar en çok zorlandığımız şey şu perdelerde faul yapma. Onu çok yapıyoruz. Ver pası, tamam. Maça böyle başlanır. İşte maça böyle başlanır. Emenike'nin asisti. Chris Paul, Blake Griffin iyi takım. Clippers iyi takım. 28 tane rebound almak istiyorum bu maçta. 1. Yayıl. Hop. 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 Aman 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 aman. Yok böyle bir sayı. Böyle bir sayı yok. <laughs> Oğlum. Michael Jordan tahtın gidiyor oğlum. Yok böyle bir şey. Oyuna bir girdim. Beraberlik oldu ya. Chris Paul yok sana sayı. Ay! Ay ay. Her yere yetişir mi bir insan ya? <laughs> Bak. Bir dakika oynadım mı? 4 sayı, 1 rebound, 1 blok yani. Belki de bir rekor. Tracy McGrady yapmıştı. 23 saniyede kaç sayı atmıştı? 12 sayı mı atmıştı? Playoff'lar zor ama bu sene için. En azından kokusunu hep duyalım yani playoff'un. O içeri giremiyor adamcağızlar. Hop bir blok daha mı? Aa! Aman! Kardeşim böyle karartılır pota altı bak bak. Abi akıyorum ya. Yok böyle bir şey. Ver abi gel. Kardeşim perde yapmaktan imanım gevredi be. Alırım reboundu. Hop müthiş fake. Mükemmel. Fake'i gördünüz değil mi? Adam hala havada yani. Ben size söyleyeyim. Hop. Takip edebilir misin ayağımı? Hop. Hop. Hop.
<laughs> Tamam artık. Uzun adam olmuştur. Artık sayı krallığına ben oynayacağım. Evet. Harika. Hop. Gay. Asist yapmaya çalıştım ama. Ver şimdi. Yine ben kanadıma gideyim, top isteyeyim. At abi. Alayım reboundumu. Basayım mı? Basma. Ah, bir daha, bir daha, bir daha. Çok güzel. Yine aldı. Vazgeçmiyor çocuk. Çocuk vazgeçmiyor. Bomboşsun artık. Salla abi. Ya illa ben atacağım. İyi peki. Ver. Aha. Önüm boşaldı. Asist mi? Böyle akılır işte. Parkelerde böyle akılır. Parke ağladı be. 5 sayı geriye düştük birden ya. Ver topu şerefsiz. Senin yüzünden. Gel gel, Allah kahretsin. Ya!
Bağırma lan milletin içinde! Arsız bela! Siktir git!
Puh! Şerefsiz. Evet. Evet, önümü açtım. Çektim topu. Kaldırdım. Güzel. Güzel. Hadi atalım ikisini. Tekrar maça ortak olalım. Excellent release. Serbest atış kalitemiz de 57'ye yükselmiş bu arada. 55'ti başlarken. Ya harika ya. Excellent'lar arka arkaya yani. Eyvallah. Hoca memnun tabii ki. Basketbol böyle bir şey değil ya. Vermeyin anasını satayım. Vermeyin. Kendiniz oynayın. Aferin lan. Bravo. Bravo. Röportaj güzel. Ne yapıyorlardı diyor böyle hücumda bu kadar aklınızı alıyorlar diyor. Neyse, takım arkadaşlarıma laf atmayayım şimdi. Daha dikkatli olmamız lazım diyelim. Halledeceğiz diyor yani. Sıkıntı yok. Şimdi konuşacağız diyor. Devre arasında. Ama biz dinlemeyeceğiz ne konuştuklarını. Ben oyunuma bakarım. Ucube bir takımdayım ya. Evet, 7 sayı fark var. Oyuna gireceğiz. Belki de 5 sayı varken gireriz bakalım. Evet. McLemore at abi. Kaldır at ben. Eğer bu hücumda sen kullanırsan sayı olacak söyleyeyim. Çok güzel. Cousins yapıştırır onu. Bravo. Çık şimdi Cousins. Çık lan dışarı.
<coughs> Pardon, ciğerimi söktüm de. Hadi bakalım. B artıda kalmışız en son. Yine DeAndre Jordan'la eşleşmemiz. Hoca bizden perde kurmamızı bekliyor ki en sevdiğim şey zaten iyi. A oluruz yani biz. Blake Griffin. Blake Griffin. Blok mu ve blok! Oğlum öyle bana karşı smaç kolay mı lan? Aklını mı yitirdin? Gel abi. Evet, bomboşum artık. Çok güzel. Hadi. Fake. Whoop. Uçtu gitti adam. Yazık. Hala zıplıyor adamcağız. Yine aha aha. Aa. Emenike pas verince ne oldu ne uğradığımı şaşırdım yani. Beklemiyordum. Ay benim bıkınım ağrıdı ya. Zaten problemim var o bölgede. Evet. Slightly late mi? Artık slightly late'ler de giriyor. Dikkatinizi çekerim. Slightly late. Eyvallah. Gel. Blake Griffin var karşımda. Anca faul ediyor. Ve Blake Griffin 6. faulünü yapıyor dışarıda. Siktir lan! Çok güzel. Bunu da atalım. Aa, artık bu kadar slightly late arka arkaya. Yuh. Aa. Mm-mm. Aa. Aha. Vallahi çaldım lan. Süper. Terry. Yürü. Evet. Gay reboundunu alacağım senin. Adamsın be. 2'ye indi. Devam. Ulan ne top çaldım be arkadaş. Şu istatistiklere bakın. İstatistik, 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 istatistik. Kardeşim bomboşken atamayacağını biliyorum senin. Boş bıraktım o yüzden. Evet. Evet, oyun kuruyoruz. Soldan geliyor. Al al peki al. Çok hantal çıktım. Gel abi. Tamam. Evet. Çok güzel be. Harika be. Bu. Takım oyunu. Al adamı, al adamı. Bu sefer boş bırakmayacağım. Demin kaçırdın, şimdi kaçırmazsın. Ay! Bir de alıyor, topu da alıyor bir de. Ulan ne adam. Ne adam ya. Al Gay. Gay sende o potansiyel var. Kaldırıp atacağım. Havaya girdim. Puh. Emenike saçma sapan pozisyonlarda gidiyorsun. Bunda gitmedin ya. Evet. Evet. Kıvrıldı. Yılan gibi yılan. Uzun adam akıyor.
<clears throat> %61 daha iyi olabilirdi ya. Trabzon'a selam. Olmayacak, ben alacağım onu. Kaçırmıyorlar. NBA 2K15'te bu kariyer modunda son periyotta rakibin hiç kaçırmadığı söyleniyor. Bakalım hakikaten öyle miymiş? Dikkat edeceğim bu sefer. Aldım. Çok güzel be. Double double'a yürüyorum. 23 sayı. Evet. Chris Paul'a yapacak bir şeyimiz yok. Öbürlerinden yemeyelim hadi. Aa, iyiydi. Bravo Stauskas. Aferin olsun. Birini kaçırsın ya. Çok güzel. Yani bunu atsa da olur. İki tanesini kaçırmasını beklemek ayıp olur. Ama kaçırırsa rebound'ı alırım tabii. Devam. Kanada kaçtım. Kaçtım Kanada. Şimdi geldim tekrar. Bana pas verdi adam. Perde yapacaktım ben. Hop. Aha yine açtım önümü. Al abi. Tamam yaz onu. Ulan hepsini atarsın. Helal kardeşim. Sen kendi kendine takıl orada. <laughs> Helal olsun sana be. Thompson yalnızca kendi başına çalışır. Sadece iş arkadaşları ona Memoli der. Hadi. Aa, Stauskas çok güzel savunmaydı. Olsun. Çakıyordum bloğu neredeyse. Bu arada benden başka blok yapan da yok takımda. İyice derbeder olduk ya. Ne yaptım lan? Saçma saçma hareketler yapıyorum. Dur. Ateşim çıktı. Thompson atıyor. Bu aralar Thompson yani. Maçın adamı bence. Evet, boyalı alanda 50 sayı atmışız. Onlar 54 atmış. Kimle attılar lan? Aa, bomboş kaldı herif. Son anda. Evet, yardımlaşma. O adamı sen alacaksın. Tamam. Chris Paul saçmaladı. 8 sayı 7 asist. <laughs> Ben 23 sayı attım. <laughs> Evet. Evet, önüm açık. Harika be. Hadi 2 dakika kaldı. Haydi. Defense. Şık şık şık. Defense. Sıfırlamasınlar farkı. Aha. Rebound. Alamadım ama tipledim. Ha, bana verdi zaten. Güzel. Gay sakin. Hücum. Sete dönseydin. Dönmeseydin aferin lan. Double double yapmışım, söylemiyorsunuz hiç arkadaşlar. 4 bloğum var. Şimdi 1,5 dakikada 6 tane daha yapıp triple double yapacağım. 6 tane blok yapacağım şimdi.
Evet. Evet. 6 numaraya gelmesin top. Hop. Aa, aa. Chris Paul bloklara karşı bağışıklık kazanmış yani. Yok, yapılmıyor adama. At abi. Ortadan gireyim. Stauskas, hiç sevmiyorum seni ya. Evet, alırım reboundu. Aldım vallahi. Attım vallahi. Kaç sayı oldu abi? Kariyer rekoru oldu. 27 sayı. 29 sayı atmıştık daha önce, hatırlıyorum. Chris Paul artık tabii benim gibi o da karşı takımın yıldızı olduğu için üstlendi tabii takımın rolünü. Omuzlarına aldı. Ama ben ilgilenmiyorum öyle şeylerle. Ben reboundumu alırım. Sayımı atarım. Evet, kaldırıp atması lazım. Faul yapın isterseniz arkadaşlar. Ben bekliyorum yani. Yemiyor değil mi? Hop. Chris Paul. Hop. Woo! Gay. Kaldır at. Kaldır at. Asist olmuyor tabii. O kadar ayak oyununa gerek yoktu. Hemen atsaydın yine atacaktın. Bana da asist gelecekti. Tadımızı kaçırma Gay. Aman Gay, tadımız kaçmasın. Chris Paul'den güzel bir pas. Laf yok. Laf yok. Aklımı aldı. Oyuna ben mi sokuyorum topu? Al Stauskas. Faul yapılacak. Stauskas atar ya. Sevmiyorum ama atar. Ha, daha faul hakkımız var. Al Stauskas, yine sen. Hak ettin. 5. takım faulü. Ve çizgiye gidiyoruz. Stauskas. Kazandık bu maçı. Kazandık hadi. Bunu da at. 3 hücuma çıksın. Eyvallah. Mola alıyorlar. Yarı sahadan başlayacaklar. Hoca da beni çıkarmadı şu ana kadar. Helal olsun. Akıllı adammış. Far var, kaldır at ya. Zamanınız yok be gülüm. Hop. Faul yapsanıza. Faul yapsanız oğlum. Şimdi benden sportmenlik falan beklemesin bunlar. Ben atarım yani. Onu söyleyeyim. Girer ya da girmez ben atarım. Ama adamlar aklımı aldı. Neyse tamam peki. Peki tamam, atmıyorum. Peki tamam. Los Angeles'ta işte böyle. Her sene böyle. Clippers'a böyle. Cousins kes. Maçın adamı kim arkadaşlar? Tabii ki uzun adam. İzliyoruz. Yıllardır beklenen center. Center biliyorum da center demek istedim. Şu karizma kimde var abi? Hiç sayı atmasın. Yine maçın adamı bu. Yine yani. Maç sonrası tüneldeyiz. Koç mu? Eyvallah.
Might mı? Kesinlikle benim bu ligde geleceğim var. Aha, ofisine çağırmış. Ne oldu? İlk 5'e mi alacaksın lan?
Life's good. I'm hitting my stride right now.
Hayat çok güzel be abi.
Oh.
Yaz da geldi bak. Kuşlar ötüyor, çiçekler açıyor. Heh. Aynen öyle kardeşim. Artık ilk 5'te başlamam lazım benim. Bu koç da bıyığını benden şey yapıyor ya. Kendin taklitçi olma, kendin ol biraz ya. Ne dediğini duymadım. Daha evet abi, şu demin Sooner diyeceğim. Beni çoktan oynatman gerekiyordu.
Like it's a slap in the face. I feel like I should have been starting a long time ago.
Aynen abi. Dürüst.
Until I do start, this team is only half as good as it could be.
<clears throat> Atar atar.
In fact, I see you on
Atar atar. Ne oluyor? Kovacak mı beni?
I like the fact that you're willing to be honest with me.
<laughs> Aşağılık kompleksi var oğlum bu adamda. Çözdüm ben bunu.
Don't be surprised if I speed up my get you in there even sooner.
Ya. Öyle dürüst olduk diye bu adam bizim ilk beşe girmemizi hızlandıracak bak.
But only if you continue to.
Ulan ben de çevirileri kendi fikrimmiş gibi söylüyorum ya. Çok hoşuma gidiyor.
Let up. Letting up is something I don't know how to do.
Biz kefenimizi giydik çıktık oğlum bu yola. Öyle kolay vazgeçmeyiz bu işlerden. Tamam mı koçum? Evet arkadaşlar, NoFax peşinden şimdilik bu kadar. Eğer beğendiyseniz abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
No fucks machine.